14 numaralı soru bilgisayar diliyle alakalı bir metin olarak karşımıza getirilmiş. Aslında metinde anlatılmak istenen duruma baktığımız zaman bilgisayar ve bilgisayar programları üzerinde çokça zaman geçiren kişilerin bir takım deyim ve atasözlerinden etkilenerek bunları günümüz teknoloji dünyasına uyarladıklarını ve böylece deyim ve atasözlerinde bir takım değişikliklere uğrayarak aslında günümüzde de günümüze uyum sağladığını söylemeye çalışıyor. Bazı örnekler veriyor parçada. Mesela diyor ki Cracker'ın hakkından hacker gelir. Bana dokunmayan worm 1000 yıl yaşasın. Beleş antivirüs programı virüsü türkü çağıra çağıra ararmış. Atasözlerinde de olduğu gibi diyor. Hatta download ettim bir tane, extract ettim 1000 tane, değil mi? Portu müdafaa yoktur, hostu müdafaa vardır gibi ifadelerde kullanmış. O zaman toparlamak gerekir ve alttaki ifadeleri geçmek gerekirse soru kökü bize şöyle diyor. Bu metinde açıklanan duruma 1, 2, 3, 4, 5 numaralı sözlerden hangileri örnek olamaz diyor. Yani bilgisayar teknolojisiyle ilgili bir ifadeler bulmamız gerekiyor örnek olabilmesi için. O halde hack'e giden hacklenir. Hack ve hacklenmek bilgisayar teknolojisiyle ilgili olduğu için ben bunu örnek verebilirim. Dikkat, sakla samanı böcekler yesin. Bilgisayar teknolojisiyle hiçbir ilgisi olmadığı için bunu aldım. Bunu örnek gösteremem yani. 3. Mart kapıdan korona camdan baktırır demiş. Korona dikkat edecek olursak bilgisayar teknolojisiyle ilgili bir şey değil. Bir hastalık hepimizin bildiği gibi. Ne yazık ki çağımızın hastalığı. O halde 3 numarayı da örnek olarak gösteremiyorum. 4 numara Kaspersky'nin olmadığı yerde Norton'a Abdurrahman Çelebi derler. Evet, Kaspersky ve Norton öyle değil mi? Bunlar bilgisayar teknolojisiyle ilgili ifadeler. O halde 4 numarayı elemem gerekiyor ve 5 numara hatasız program olmaz. Yine program, bilgisayar programı kastediliyor. Bunu da örnek gösterebilirim. O halde örnek olamayacaklarımı göz önünde bulundurursam 2 ve 3 demem gerekiyor. Yani C seçeneği sorumun doğru cevabı oluyor.